Ben yalnız bilgisayardan oynuyorum. Zaten efsane güzel oynuyordum. Bilgisayardan daha efsane oynayacağım ha.
Tabii hayraya başlıyor.
Aynen ayra falan. Kim o? Squirtle. Git lan git. Tamam Squirtle bana sal.
Evet ben sana öğretmedim.
Yok abim ya. Ne hayrası ya. Oyunun kurucusu benim ya. Çaktırmam. Orada. Aa gel lan. Şş, çak oğlum tamam tamam bak. Şş, tamam oğlum tamam bak. Bak kimsin kimsin? Ki, la oğlum neyinden korktun? Tamam lan oğlum biz zaten bak biliyorsun <laughs> biz genellikle karınca ararız. <laughs> Biz devam.
Karınca türü var.
Yemin ederim bu herhalde dev karınca. Bayağı büyük bak. Ben bunu bayağı bir incelemem lazım. <laughs> Anam anam Ahmet geliyor. Bu bana, bana kesin saldırır bu hayvan.
Murat abi ben buradayım.
Tamam lan tamam sen bana saldırma geliyor. Sen bana saldırma. Tamam.
Görmedim.
Aa Squirtle seni gördü ha bak.
Oyunu başlat.
Başlattım başlattım. Aleykümselam şey Mustafa. Mustafa Erdoğan. Aha gitti. Oh. Oh oh üç puan.
Sürütüm geliyor.
Tamam tamam Squirtle git lan. Tamam tamam git benim yanımdan git. Anam anam internet gidiyor. Var ya sırf sizin için ha. Borgun sen daha karıncaları mı arıyorsun?
Evet evet. Aklı var diyor.
<laughs> Tamam tamam iyi iyi.
Nükleer santralden kaçtı.
İsmail Sabah var ortada. Ha, git lan. Şş, bak Vorgun. Aa, geliyor alo. Şş. Vorgun bak eğer var ya bir hainlik yaparsan kesinlikle üye olursun bak. Tehditse tehdit lan. Her şey var. <laughs> Lan oğlum bana sıkmayın. Git.
Lütfen bak. Anlaşabiliriz.
Defolun gidin. Bak.
Tabii normalde takım olunca puan gidiyordu.
Abim o normal bu normal değil. Anormal turnuva abi. Bırak. Gel. Şş.
Lütfen bak. Barış barış.
Ut, Utkan bir git lan. Bak Utkan biz ikimiz gideriz bak. Tabii. Tamam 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 tamam. Oğlum bak bunun şeyi var. Şey, şeyli var. Şey, ulti, ultisi var. Ultisi var. Ultisi var. Şş, dur lan ben de vururum lan birkaç. Tamam dur. Dur dur. O, tamam oğlum sen, oğlum dibime girdim bak.
Lütfen vurma.
Ama benimki de olmadı. Oğlum bak o, o, onun var onun var onun.
Mustafa bak tutarsan tutarsan tutarsan
Ben şu tarafa geçiyorum. Baba hayvana bak. Öldür lan onu. Al lan. Al lan. Al lan. Ha öldü öldü öldü. Al lan. Geber lan geber. Allah cezanı ben geberdim lan.
Puh.
ay
<laughs> Hayır bu hayvan nasıl ikinci oldu ya? Hatta birinci mi oldu lan?
bilmiyorum.
Nita. Nita. Herkes Nita'yı seçsin. Oğlum harita ne? Neyse haritayı değiştirmedi. Berke neredesin Berke? Neredesin? Aynı yerde misin?
Ya benim ya.
Aa, aa oğlum dur. Şş, şş, git.
Bir tane kafa barış.
O, aa, tamam tamam gel lan gel. Tam adamımı buldum gel gel. Tamam gel gel bir bakalım şuralarda ne var. <laughs> Bu, bu geliyor lan şunu vur vur. Şş, çıktı lan beni öldürmesin.
Mahmut.
<laughs>
Sadi.
Dur dur dur. Dur bir dakika.
Ölüyorum.
Gel lan tamam Aslı bana.
Kırmızı konumlu Nita ya.
Kırmızı burunlu insan.
Allah cezanı versin böyle bilgisayardan oynayan.
Usta sana saldırmayacağım.
U- Utkan şunu öldürür müsün ya? Aşağıdaki şu Mahmut'u öldürür müsün lütfen?
Murat abi sen bu
<laughs>
Gel Murat abi.
iki bin yeni yılı kostümlerinden almış mıydın?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ben, ben hiç hiçbir şey almadım ya. Para gidince hiçbir şey alasım gelmiyor. Git lan. Şşş. Aha.
Ejder ya.
Oo, takım oluyorlar takım. Hayvan herifler. Bak şuna bak. <laughs> Hiç ya.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Oğlum sen kafayı mı yedin? üçe bir dalınır mı? Ha bu, buna kim saldırıyor? Oha. Brüksel de geliyor. Oğlum bak bu.
Bir de dalıyor bir de.
Murat abi onun ultisi var.
Ha öldür. Ö <laughs> öldü lan öldü. Anam anam best geliyor. yedi tane yükü var. Ka Şş, kaç kaç.
Bu sefer zengin o.
Sesle takım B.
<laughs> Menfaat dünyası hemen takım olurum de. Tamam tamam tamam. Dur dönemiyorum. E, oğlum bak ama ama bu ejderha satıyor ha. Ejderha satıyor. Tamam tamam tamam. Oğlum bak beni öldürürse.
Beni duyuyorsan besle.
Tamam tamam. Best. Tamam. Ha. Oğlum.
Beş kişi takım
<laughs> İsmail Safa. Gel gel gel. Gel gel gel. Best şunu öldür lan. Duyuyor mu? Best var mı oyunda? Oh yaşa yaşa tamam.
Evet yok burada. İsmail Safa yedi.
<laughs>
Nane yedi.
O tamam İsmail Safa'ya dalın. Zaten dördü bizden bir kişi kalıyor. İsmail Safa. Ondan hariç kim var ki? A Ayısı geliyor.
Aa ayısı geliyor.
Ayıyı vur. Oğlum bana geliyor ya.
Bu ayı benden işlerse şu an.
<laughs> Oğlum bana atıyor lan.
Sana sıkmıyorum lan. Beş çekil.
Tamam dur. Anam İsmail Safa düşmandı değil mi? Ay eyvah. Şşş. Squirtle beni kurtar. Beni kurtar. Gel. O, ha gel lan. Oğlum bir dakika. Vur, vur, lan oradan şey yapsana ya. Niye o kadar çok salla, saklanıyorsun sen de ya?
Bu arada
Ha öldürün. Tamam. Tamam. Tamam o. Kaç lan kaç. Aha dur. Al lan. Al sen bununla savaş. Tamam. Dur lan dur. Öl. Püh. Yine dördüncüyüm lan.
Bu.
<laughs> Yani o kadar takım oluyoruz ama hala dördüncüyüm. İnşallah.
Murat abi sakın beni görüp yardım ama o
Ne? Tamam.
Bana
Tamam şu an ben oldum.
Dur dur.
öldür
Anam ta girdim mi lan? Bak geri... Ha, tamam. Evet.
Bot böyle döner.
<laughs> Ne bileyim ben gerizekalı gerizekalı dönüyor diyecektim tam. <laughs> Ne bileyim ya. Ben botun neyini anlamıyorum. Puh. İki ay ya ne?
Berke. Aa biri geliyor. Vallahi biri geliyor. Dur bakayım. Mahmut geliyor. Düşman düşman dur. Oğlum beni vuracak, beni vuracak.
Ahmet, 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 Ahmet.
Be Ahmet dur. Dur oğlum, o da düşman.
Ahmet sen Ahmet.
Vallahi. <laughs> Tamam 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 dur dur. Şş.
Ahmet sen takım.
Vallahi bak. Allah Mahmut peşimde. Dur bak. Var ya bilgisayardan olmasam al. Sen şu çalda mısın lan? Ha tamam. Tamam tamam. Ahmet geliyor. Ahmet geliyor.
Ahmet geliyor, Ahmet geliyor.
Allah tam durdu yanlış yere.
Şampiyon.
Vallahi bu sefer sıkıştık ha. Ha, vurun lan şunu. Oğlum bizim
Berke işini gel Berke.
Vallahi bir
bu, bu sefer yavaş. Allah! Allah!
eve geldim.
Püh! Ejderha öldürdü beni. Ha.
Abo herkes sizi. Murat abi moto basma Berke'ye vuruyor.
Abim bastım bir kere. O karışık.
Ben niye biliyorum? Dönüyorum hala vurmaya devam ediyor. Tamam.
Ha Utkan seni yedi.
Aynen.
Şşş.
Şey değil. Koltuğu değil.
Aynen.
Murat abi ya keşke bu koltuğu şeyde açsaydın. Siz şelale ya da
Ya ya değiştirmiyorum. Hep harita aynı olsun. Aha ne oluyor?
aynı olsun.
O ha bunlar da takım olmuş lan.
Uh, altmış dokuz can o ne Berke ya. Ayıp ya. Ömer Allah aşkına varsa ikimiz yardım yetişiyor da vereyim diyor.
Kerim de şey, be aynen o da var.
Ablalar varsa bana
O valla ciddi mi lan?
Gayret.
Bari yük alam lan. Her seferinde yük almıyorum ben. Saklanacağım. İsmail Safa var lan. Var vurur mu ki beni? Vurma lan İsmail Safa.
Allah ejderha.
Lan dondum.
Ayıp, ayıp ejderha, ayıp.
Tamam. Kim öldü lan? İyi tamam o zaman. Ben şu or ortaya girsem orada Ahmet var. Kesin saldırır kesin. Yüzde yüz. Bana gıcık zaten. Bak geliyor. Ha geliyor geliyor bak. Geliyor. Git lan. Oğlum bak git. Lan bir kaçan bir durun lan bir bırakın beni. Allah Allah.
Hain.
Ejder abi.
Dönüyorum
Şuna baba. Gören peşime takılıyor lan. Oğlum beni kız mı sandınız lan? Kuyruk sallamıyorum size.
doğru.
Vallahi mı? Gel gel. Gel gel.
var.
Ha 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 Ahmet geber. Ahmet geber. Dur abim şimdi erkek geyik meyik burada belgesel çekmiyoruz. Bizi belgesel yapacaklar bak. Ben köşede duruyorum tamam.
Bul yani pusmak sünnet demek.
Tabii ki ya. Tabii canım ne olacak? Bir şey yok ki.
Murat abi seni buldum.
Aha! Yaşa tamam lan. Dur var mı lan orada bir şey? Tamam yaşa. Bak benim ulti de var ha. Şşt, dur dur vallahi burada. Oğlum görüküyorsun lan kabak gibi. Ha, görükmüyorsun değil mi? Ha, kaybol. Nereye gittin ha? Tamam. Oğlum bir vurursan var ya. Direkt geberin ha aslında.
Lan Allah ya bu şey geldi, dur hadi.
Arkada biri var.
Kim var ki ya? Ki gördün mü kim var?
Gördüm.
Allah Allah. Ha tamam, Squirtle varsa gir lan gir. Squirtle varsa gir. Bir şey olmaz. Gir gir gir. Ha bu koşturacak ha. Bu hayvan koşturacak gelecek.
Ayrı durun, ayrı durun.
Oğlum var ya ben çok dengesizim ha. Ben kesin bir şey yanlışlıkla sizi.
Sosyal mesafe, sosyal mesafe.
Sosyal ben kesin bir dengesizlik yaparım ha. Haberiniz olsun. Aha dur. Squirtle. Tamam dur. Ya geliyor geliyor.
Ne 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 ne.
<laughs> Dur dur. Aa iki. Aha, geberdi geberdi tamam.
Gelecek.
Tamam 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 gitti gitti. Tamam. Yiyin lan birbirinizi. Hadi gelin. Namluları aşağı doğru çevirin. Bekleyin. Gelince gelince yaylım ateşi. O o o ta ota basma bak öldürürüm, gebertirim. Ha biri daha gitti.
Ortada konsey var.
Tamam. Ha tamam.
Konsey tartış.
Tamam hadi bakalım. Oğlum bak beni vuracaksınız. Lan oğlum Allah.
Ben ne yaptı lan?
<laughs> Haberi de yok.
Yeter.
Ee, Utkan otuz dört, Berke otuz bir, Vorgan otuz bir. Hangisi birinci olacak? Ya da yirmi dokuzda İsmail Safa mı? Zor ama o kim lan? Ahmet lan. Kesin öldürür. Aha orada. Dur dur. Ben yine şuralar. Bu, oğlum ya bu var ya yemin ederim manyak bunlar. Tam ikisinin de arasına düştüm ha. Bok yedik.
Bak vallahi banlarım.
Tamam ben şuradan. Oğlum best git. Git bak. Vallahi ben de seni. Git lan. Git lan. Bak.
Ahmet helal.
Brüksel aldı. Ya çocuğa bak ya. Geliyor benim peşimden ya. Oğlum bok mu var bende? Aha. Aha yedim iki tane. Kaç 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 kaç. Git. Tamam. Ya benim adamlarım nerede ya? Allah'ım ya Rabbim benim adamlarım nerede ya? Oğlum ben çok ters yerdeyim ya. Tamam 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 şuradan geçeceğim. Ama orada şampiyon. Lan oğlum hep düşmanların yanına çıktık ya. Ben burada yaşama ihtimalim yok. Ya zaten. Ha sıçtık. Aynen. Kaç kaç kaç. Git.
Hepsini kulüpten at.
Hepsini atacağım vallahi. Hepinizi atacağım var ya. Git lan defol git.
Aa, ölmedi.
Da da.
Bütün Jesse'nin Giovanni Jesse kostümü yarı fiyatına.
Lı.
Hadi abi.
Abim almıyorum ben ya. Aa ejderhaya. Tamam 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 tamam. Tamam. Ya abi zaten bir sürü ben.
Shuttle, shuttle ama
Oğlum Squirtle falan görmüyorum ben. Ben var ya oradan nasıl çıktım? Allah'tan acıdılar da bana öyle çıktım. Sen neredesin lan? Sol altta dedin. Şurada mısın? Tamam ha yaşa kendini göster. <laughs> Gel. <laughs> Karın Mahmut git bak var ya. Tamam tamam. O dönüyor gel lan gel. Öldürmeyecek gel. Öldürmeyecek gel. Gel gel. Korkma lan tamam gel lan gel. Gel lan biz de gel. <laughs> Gel lan.
abi Squirtle oldu. Birinci olmam lazım.
Aynen. <laughs> Abi Berke gel bakayım buraya.
Hayır.
<laughs> Dur.
Ejderha.
Dur. <laughs>
Hayır.
Tamam oğlum. Lan oğlum bana değil bana değil. Ağzı. Tamam lan ejderhayı banlıyoruz. <laughs> Beni de öldürdü. İsmail Safa mı birinci olabilir ha? İsmail Safa birinci olabilir.
Water no.
Ay dur dur. O anasını satayım. on üç oldu lan. Dur bakayım şimdi. İsmail Safa dokuz aldı. İsmail Safa nerede? dokuz aldı. Aa Utkan oldu. otuz sekiz.